Yeni bölümden herkese merhaba krallar. Yeni bölüm biraz erken açıyoruz. Neden derseniz çok satacak item var. Yani alınacak çok item var. Arkadaşlar rica etti. Bayağı da ucuz tek geldi yani. Almamak ayıp olur şimdi. Şu anda videoyu atalı yarım saat falan oluyor olmuyor o civar. Hemen açtık bölüm bakalım. Satış yok tabii ki, bir pazar kurdum. Daha yarım saat bir saat oldu olmadı. Şu an satış yok. Neyse bakalım, bölümü hızlı bir açılışla açıyoruz. İnşallah bizim için hayırlı bir bölüm olur diyelim. Hadi gidelim, bizi bekleyenlerle ticaret yapmaya geçelim. İlk ticaretimiz hemen geldi. Görmüş olduğunuz kralla, ismini tam olarak <laughs> söylemiyorum şimdi, telaffuz da edemeyeceğim. İtemleri gösterelim. Artı bir zodyak orada, 4 canavar taşı var. 5 efsun. Güzel paraya gidebilir. 80, 75-80 M edebilir belki. Artı olarak 80 tane gökkuşağı parçası koymuş. Ve 10 tane mitril. Burayı toplamda 1 won 45 M'ye anlaştık. Şöyle 1 won 10 M'sini vereyim. Depo paketi de varsa 35 M'lik pazar kursun. Yoksa tek tek verir, sıkıntı yok bizde. Deposunu hemen attı gördüğünüz gibi. Art 4 yaşam taşı da aldık şuradan 35 M'ye. İnternette de biraz lag var bu ara. Neden var bilmiyorum. Şöyle geri verelim krala. Hak geçmesin. Tamamdır, aldık. Kalbimize bir atalım. Şimdi de şu 55 levelde. Ondan sonra da şurada gördüğünüz Bay Napri ile ticaretlerimiz var. Bakalım neler olacak, neler bekliyor bizi. Sıra geldi Old Story'e, görmüş olduğunuz krala. Şöyle bir ticaret atalım. 3 tane dolunay var. 3 parça dolunay alacağız inşallah bundan. Şu an dolunayları koyar, bir bakalım koysun. Ne var ne yok elinde. Yani hepsi 41 ort bu arada. Yanlış duymadınız, hepsi 41 ort. Şöyle bir bakıyorum. Birinde bir yan efsun, önemli değil, fazla bir şey yok. Diğeri de düz. Hepsi art 4 taş değil mi? Aynen öyle. Burayı toplamda 19 won'a, yani hepsini yaklaşık olarak 6.33'e mi denk geliyor? Öyle bir fiyata alıyoruz. Hepsini 6.33 gibi bir fiyata alıyoruz. Buraya yaklaşık 8'den koysak gider. 9'dan bile gidebilir. Hiç belli olmaz. Şöyle ne demiş? Krala abone olmayı unutmayın. 3 kuruş TR'yi satanların peşine düşmeyin. Adam haklı biraz da yani. Bir şey de demiyorum. Kabulümüze basalım. 19 won'a. Kendisine hayırlı olsun. Büyük bir ticaret döndü burada. Bizim için büyük yani. Çünkü 19 won az değil bir seferde. Tekrardan hayırlı olsun diyorum. Sıradaki adama geçelim. Üçüncü arkadaşımızla da anlaştık şu Bay Napri ile. Bir tane gümüş kolye art 9 70 M'ye alıyoruz. 1 won'a gider sanırım. Şöyle bilgisayar bir dondu bu arada. Niye dondu bilmiyorum. Şöyle bir arada mı sıkıntı var? Pili bitiyor herhalde. 70 M'ye de bunu aldık. 5 efsun değişmelik. İnşallah bol fiyata satarız. Bakalım birkaç item daha bulursam alırım. Bulamazsam depomuzu kurarız. Biraz bakındım edindim etrafıma filan fistan. Neyse bakalım. İtem yokmuş piyasada. Yani item derken satan yokmuş. Baktık bulamadık. Neyse bakalım fiyatları göstereyim ben size. Yavaştan onlara bakarsınız. Dolunayları 8.33'ten hepsini sabit attım. Yansıtmalıydı aynı 5 efsunluydu. Sıkıntı yok. Hepsi giderse mükemmel bir kar bırakacak. 16 won'a mı? 19 won'a aldık. 8 kere 3 24 won desen 25 won paraya koymuşuz. Yüksek bir kar var yani. 6 won'a yakın kar oluyor.
Neyse bakalım. Bunları büyük ihtimal 7.5'tan falan anca satarız da. İlk başta böyle bir deneyelim. Yani acelemiz yok. Bölümü yeni açtık çünkü. Bu itemleri de bayağı bir düştüm. Şunu 1 won'a koydum dediğim fiyat. Bunu da düştüm biraz. 2 won'a koyuyorduk. 1.68'e kadar düştük. Görmüş olduğunuz bunu da 69 M'ye. 80 parçayı da 1 won'a koydum. Piyasasını bilmiyorum aslında ama 1 won'a neyse tek tek ayırıp satacağım büyük ihtimal. Başka da itemimiz yok. Tamamımıza tıklayalım. Yarın sabah görüşürüz artık. Büyük ihtimal bir gün boyunca açık durur. Hatta pazar yerimizde değiştireceğiz. Satış olursa biraz item almaya çıkarsam pazar yerimizde değiştiririz. Çünkü burada çok general atıyorlar. Canımızı sıkıyorlar. Sürekli kesiyorlar.
Ay götüm.
Bir saate 2 saate bir şehir atıyor karakter. Neyse bakalım, daha fazla uzatmayalım. Boş yapmayalım bu ara. Sabaha görüşürüz inşallah. 10 dakika falan geçti krallar. Tekrardan item almaya çıktık. Neden derseniz bir tane yani iki parça item buldum, çok uyguna geldi. Depo mu kuracak ne kuracak bilmiyorum. Bir bakalım, biraz bekleyelim. Büyük ihtimal depo kuracak. Bir tane Ying Yak var. Tam ormanlık bir 500 EP. 15 rüzgar artı olarak 5'te EP absorbesi var. 150 M dedi. Art 4 full taş. Şöyle hemen bakalım biz. 150 M'ye bunu kurdu. Hemen çekiyorum. 70 M'ye de pet kitabı sandı. Tamamdır. Kalbimizi atalım. Buradan arkadaşa selam olsun diyorum. Dediğim arkadaşla itemini anlaştık. Bir tane kuşak 18 yemiş. 5 ortu. STR'si güzel 50 45 üzeri olması lazım başlangıç STR'si. Değişmeli kuşağın 20 M üstüne alıyoruz. Normalde değişmeli kuşaklar 160 M arkadaşlar. Biliyorsunuzdur tabii ki bunu siz. Yani çoğunuzun bilmesi lazım Marmara'da oynuyorsanız. Neyse bakalım 180 M'ye kurdu. Çekiyorum. 45 dediğim gibi 45-63 STR'si var. Buradan bir kalp bırakalım kendisine. Ne demiş bir de bakalım. Kuruyorum demiş. Kalbimizi atalım. Hayırlı olsun yazalım. Artık depomuzda yavaştan kuralım. Parayı yine bitirdik. 24 won para kalmış. Yine eridi yani. Ama item bol bu sefer. Bakalım hakkımızda hayırlısı diyelim. Depo kurmaya geçelim. Tekrardan pazarımızı kurduk. Fiyatlar aynı değişmedi yani. Yeni aldığımız itemleri gösteriyorum. 2 won 25 M'ye görmüş olduğunuz Ying Yak, 2 won 15 M'ye artı olarak ne almıştık? Bunu aldık. 84.5'a da bunu attık. Bu ikisi giderse zaten kaç aldık? 220 M'ye aldık. Sadece şu giderse bu bize bedavaya gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada herkes, şuradaki herkes şu an piyasa altı satıyor. Ne oluyor anlamadım. Oyun sonu, piyasa altı, oyun sonu, piyasa altı. Neyin kafasında yaşıyorlar bilmiyorum. Hiçbiri de bırakmıyor yani, hepsi de olduğu yerde duruyor. Her gün burada 3-5 kişi var. Geliyor piyasa altı satılır, depo Kurdu. Pazar kurulu şu an. Hepsi piyasa altı diyor. Ne oldu da belli. Neyse bakalım. Fazla da boş yapmayalım. Şu ara boş yapıyoruz. Tamama tıkladık mı depomuz kurulur. Ben fiyatları kontrol ettim. Ya kontrol edeyim hatta şöyle hızlıca. Her şey tamamdır krallar. Artık bugün item almayacağım başka. 20 won'da paramız kalmış. Sabaha bakalım kaç won'la uyanacağız. İnşallah satış olur. Sabah oldu, hatta saat şöyle öğlen 1'e falan geldi krallar. Biraz geciktik, oyuna giremedik. Neden giremedik?
Ne bileyim abi.
Çünkü düğün salonu var bizim. Düğün salonunda eşyaları ayarlıyordum. Onlarla falan uğraştım. Şimdi dediğim gibi saat 1'i 29 geçiyor ve satış olmuş. Bir tane dolunayımız gitmiş, görmüş oldunuz. Normal 41 ortu gitmiş. 8 won'a koydum. Kaç won kar var? 1.5 won'dan fazla var. 6.33 aldık. Bildiğiniz gibi. Artı olarak neye gitmiş bir bakıyorum. Pet kitabı sandığımız vardı. O da gitmiş. Burada 400 M vardı. 30 M de şeyden gelse 170 M'lik satış olmuş. 70 M'e de öbürü gitmiş, yani şey gitmiş. 78 M'ye de pet kitabı sandığını koymuştuk. O gitti zaten, onu demiştik. Bir tane daha bir şey gitmiş ama ne gitmiş tam hatırlamıyorum. Bir bakıp geleyim hatta ben. Hemen bir baktım geldim fotoğrafına krallar. Fotoğrafta yani şu an gidenlerden bilezik var. Bilezik gözüme çarptı. 1.69'dan gitmiş. Çok güzel olmuş. 1 won'a falan almıştık yaklaşık olarak. Ondan da 60 M kar etmişiz. Şimdi pazarımı buraya bırakacağım birazdan. Hadi geçelim pazarımızı kuralım. Pazarımızı hazırladım hemen, yani depomuzu. Tamam, tıkladık mı gidecek. Bu arada şu dolunay 7.5'a bu arkadaş alacak. Şurada görmüş olduğunuz My Sweet. Ne demiş bir bakalım. Az bekleyelim, kendisi buraya gelsin. Depoyu hemen kuralım, kendisi çekecek. 7.5 won, buradan da 1 won'dan fazla karımız var. Hemen kurduk. Çeksin biraz. Belki çeken de olabilir yani. Acele etmesi lazım. Dolunaylar iyi para ediyor şu ara. Tamamdır. Dolunayını aldı. 32 won, 38 won paramız olmuş. Şunu da satarsak 44 won oluyor. Bölüm başı iyi kar ettik. Hayırlı olsun diyelim. Millete de selam evle. Buradan kendisine selam olsun. Birkaç da item tanışacağımış bana. Bir bakalım. Neyse bakayım. 2-3 saat sonra inşallah görüşürüz. Belki 4 saat sonra. Bir soru sordum diyor. Onu da cevaplayacağım birazdan. 4 saat sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba canlarım. İtemleri satmışız. Şöyle bir göstereyim, ben kendim baktım tabii ki. 51 won 13 M paramız var. Artı olarak görmüş olduğunuz yin yang duruyor. Dolunaylar gitti. Diğerini de 7.5 ondan saldım. 2 tane 7.5'tan, bir tane de kaçtan gitmişti? 8.33'ten mi? 8'den gitti sanırım. 8'den gitti doğru. 8, 7, 7 daha desek 14, 22. 23 won'a orayı satmışız tam olarak 23 won'a. Aldığımız fiyat da 19 won'du. Sanırım 19'a aldık. 4 won oradan kar. Güzel kar gelmiş. Şu anda satmışız. 2 won'a da onu sattık. 20'ye de ondan filan geldi. Güzel başladık denebilir. Daha sattığımız itemler var. Şu an aklımda değil tabi. Mitril filan da gitmiş mesela. 51 won gibi paramız oldu. Bayağı iyi yani, bölüm başında yüksek parayla devam ediyoruz. Bunun hatırına şöyle bir 200 like gelirse sevinirim. 200 like atarsanız inşallah atarsınız yani, genelde atıyorsunuz da. Beğenirseniz like atarsanız sevinirim kısacası yani. Neyse bakalım, şimdi piyasayı biraz araştırayım ben. İtem bulursam alırım. Bulamazsam tekrardan bu halde depoyu kurarız. Saat şu an gecenin 12'si. Bakalım neler bekliyor bizi. Tekrardan kaydımıza girdik. Görmüş olduğunuz itemleri 3 won'a alıyoruz.
Şurada görmüş olduğunuz itemleri. Şu arkadaşa da buradan selam olsun. Burak S16'ymış ismi. Gösterelim itemleri. Güzel bir deri çizme var. 20 XP bonus var. 10 kritiği var. Gidebilir. 2 won civarına gidebilir. Şurada 70 M etse 2.70, 3, 3.70, 4'e yakın bir para çıkar yani en fazla. Kendisine hayırlı olsun. Kabulümüze basalım. Kalbimizi de attık. 3 won'unu da verdik. Tekrardan hayırlı olsun. Bakalım başka item bulursak alırız. Bulmazsak da başka bir şeyler yaparız. Buradan bu krala da selam olsun diyorum. Bunda da bir ticaret dönecek. Bakalım anlaşırsak alırız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Simya denemesi yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi yeşim geliyor. Artı olarak ben bir yeşim aldım. Burada göstereyim. Parasını aldım 3 won. 2 won 93 M mi 94 M mi öyle bir şey aldık. 3 won'a geri sattık. En son 48 won paramız var. Şunu bir kabul edelim. Ne demiş? 1 won parası kalmış. 15 won'u yemiş. Nasıl bir kumar yapmış ben de bilmiyorum. Şimdi şansımızı bir deneyelim. Bakalım 6'da 6 falan gelirse çok büyük para eder. Siz biliyorsunuz zaten. Bunlar deneseydim kaç gelirdi falan diyor. Yakut denesem daha iyiydi diyor. Neyse bakalım şöyle bir şansımızı deneyelim. Sınıfta atacağız tabii ki. Ayarlayacağız diyelim. Totem yap diyor. Ben bir totem yapıp geleyim. Şuradan birkaç açıp kapatırız filan. Hadi bismillah şimdi giriyoruz. Bir daha satacağım hafiften. Şöyle iki tane yapıp şöyle 98 68 ikisi de olur. Geldiği an vuracağız. İnşallah geçer. Geçerse de Efsun'u iyi gelir diyelim. Ne diyor bir bakalım. Yandı mı diye soruyor. 2 kere 31 geldi. Bir 31 daha gelirse ben bunu atarım. 86 olmaz. 82 bir 90 üstü göremedim. 90 üstü gelse basacağım aslında. 68 ya da 90 üstü bekliyorum. Ama hiçbiri gelmiyor. Herhalde benim şansım çok yüksek. Büyük ihtimal battı arkadaş. Ben size diyeyim yani 98. Sen bak diyor, ben bakarım diyor. Onu ayarlarız. Hadi bakayım. Arkadaşın şansına gece 1'de gel diyoruz. Gecenin biri şu an. Aha da attım. Haydi be. Bitti. Adama bir 3 won daha girdi valla. Tek EP, çift EP olsa yine 5.5 won giderdi bu. Hatta 6 won'a da alıyorlardı. Böyle bir ucuz da atalım. Yapacak bir şey yok. Geçmiyor ya. Adam bugün çok simya yaktı. Kaderi yok demek ki kralım. Şöyle verelim geri. Lanet olsun. Geçmedi, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üzüldüm yani, gerçekten üzüldüm. Batışa doğru gidiyor adam. Bir won'u kalmışmış en son. Kabul etsin de. Ben de pazarımı kurup yatacağım. Saat 6'da kalkacağız. Saat şu an 1. 5 saatlik bir uyku bekliyor bizi inşallah. Almadı onu da, neyi bekliyor anlamadım. Oyun falan mı attı ki acaba? Tamamdır, aldı. Geçmiş olsun diyorum kendisine. Yine yaktık. Vallahi battık diyor. Adam da haklı yani. Çok simya bastı. Büyük ihtimal batmaya yakın bir şey oldu. Neyse bakalım.
Ben videoyu burada kapatayım. Pazarımızı kuralım. Ondan sonra yarın sabah bekleyelim. Şu an kaç won var? 48 won var. 3 wonluk bir item aldık sanırım. 51 won. Başka da bir şey almadık gibi. Şimdi gidip bir pazar kuralım. Bakalım yarın sabah ne kadar paramız olacak. Pazarımızı ayarlamış bulunuyorum arkadaşlar. Şöyle fiyatları göstereyim. Yeni aldığım itemler. Artı 6 yakut ve biraz sesim düşük olabilir bu arada. Saat 1 olduğu için fazla sesli konuşmuyorum. Aldığımız yakut ve 1 won görmüş olduğunuz gibi. Deri çizme 2.15. Burası satılırsa biraz yüksek koydum tabi. Zor satılır. İkisi zaten parayı çıkarıyor. Şu artı şu bedavaya gelmiş olacak. 1 won'a bilinmeyen ilacı attım. Görmüş olduğunuz gibi. 65 M'ye bileziği deniyorum. Büyük ihtimal gitmez. 35-40 M anca eder. Bunlar da ne kadar ettiğini bilmeden salladım. Neyse bakalım, başka da itemimiz yok. 48 won paramız var. Buraya giderse şuradan bir 5 won gelse 53 tek, şuradan da 3 won gelse şu zaten şöyle de 3 won gelse yani 58 won'a yaklaşmış oluyor. Tabi burayı 56-57 anca satar gibiyiz. Tamam da tıklayalım. Son kez bir kontrol edip geliyorum. Tamamdır, her şeyi kontrol etmişiz. Bu arada satılanlarla ilgili bir şeyler demek istiyorum. Yani satılan itemlerimizle ilgili. Gümüş kolyemiz gitmiş bir won'dan, ondan da iyi kar etmiş. Yani onu geçen söylemeyi unuttum. Artı olarak şu parçalar kaç mı ediyor ona bakmadım. Ona bakıp tek tek ayırmayı düşünüyorum. Mitril de gitmiş bu arada. Başka da bir şey yok şimdilik. Yarın sabah inşallah görüşürüz. Bol neşeli bir gün olsun diyorum. Biraz modumuz düşük kapattık gece gece. Neyse bakalım, hadi görüşürüz. Pazarımızı bozduk. Yaklaşık olarak şöyle bir 12-13 saat geçmiştir. Belki daha fazla geçmiştir. Şu an akşam saat 8'i, 8.30 daha doğrusu 8'i 21 geçiyordu. İşim vardı, onları falan hallettik. İşte saat 8'e anca bilgisayar başına oturabildik. Neyse bakalım. Bu arada yani bilgisayarı kapatmış bizim çocuklar. O yüzden pazar bozulmuş. Satış olduğunu sanmıyorum. Erken saatlerde gelmişlerdi çünkü. Bir bakalım, yine de bir ümittir yani. Bekleyelim. Dediğim gibi satış hiç olmamış. Büyük ihtimal direkt kapatmışlar PC'yi. Neyse bakalım, o kadar geçen vakte yazık oldu diyebiliriz. Biraz item toplayalım. Bu bölümü erken bitirmeye çalışacağım. Çünkü işlerim var. 4-5 gün uğraşacağım işler var. O yüzden bu videoyu yapalım. Köyde de yani köye gideceğim için köyde de yapabilirsek bir video daha yaparız. Belki iki video yaparız köye bilgisayarı götürürsek. Neyse bakalım, şimdi birkaç item dolaşalım. Bulalım yani, item arayalım. Şu an 48 won para var. Şuradakilerle ne kadar olur, ne kadar eder bilmiyorum. Bayağı bir para var. Hadi bakalım gidelim item arayalım. Videomuzu açtık, görmüş olduğunuz gibi. Bir parça item var. Anlaştık. Burayı 4 won'a anlaştık. Şuradan artı 9 abonoz küpe, 20 şeytan, 20 ölümsüz. Artı olarak değişmelik sayılabilecek bir halayı 4 won'a alıyoruz. Biraz pahalı mı bilmiyorum aslında. Küpenin ederi 3,5'tan olabilir aslında. Güzel efsunları var. 4 won'u da koyduk. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Şu arkadaştan aldık. 55 level görmüş olduğunuz. Kendisi takipçimizmiş. Tekrardan hayırlı olsun diyorum. Pazar mumla da bir tane ticaretimiz var. Bakalım onunla anlaşırsak onları da alırız. Evet canlarım, 4 parça mı 3 parça mı öyle bir simya alacağız şu an pazar mumdan. 3 parçaydı sanırım. 3 parçaya anlaştık. 4 parçası vardı da.
Diğerine ben basacağım dedi. Bakalım şansını denesin kral. Deposunu kursun, bekleyelim. Aldığımız fiyatlarda görürsünüz birazdan. Pazara attı, hemen çekiyorum. 155 safir koymuş. 3-5'e yakutu koymuş. Artı olarak da 100 M'ye elmas koymuş. Toplamda kaç M etti? 360 M etti sanırım tam olarak. 360 anlaştık. Aynen kral diyeyim. Hayırlı olsun yazalım bir de kendisine. Hayırlı olsun bakalım. İnşallah iyi fiyatlara satarız. Zaten fiyatları belli. Artı olarak şunları biraz ayırdım. Tanesini 2 M'ye koyuyorlar. Biz 80 tanesini 2 won'a koy, 1 won'a koyuyoruz. 160 M'lik itemi 1 won'a koyuyoruz yani. Bakalım tanesini 1.5'tan falan deneyeceğim. Belki 1.250'den. Öyle daha çok para edecek gibi. Neyse bakalım şimdi şu doluya biraz artı basacağım. 9 tane kutsama var. Hediye gelmişti biliyorsunuz. Şu PM'de bakarız birazdan. Büyük ihtimal item satacaktır. Satmazsa da konuşuruz. Neyse bakalım. Video selam falan mı yollamış? Şunları da al diyor. Birkaç itemi de var. Onlarla uğraşıyoruz da girmek istemiyorum açıkçası. Çünkü köye gideceğim. İtem satmak zor olur şimdi biliyorsunuz. Neyse bakalım, laf fazla uzatmayayım. Ya pazar kurarız ya da dediğim gibi artı basarız. Ondan sonra görüşürüz. İki parça item alıyoruz Çakırbeyli'den. Şöyle bir bakalım kaça koymuş. 25'e koymuş. 50 M'ye koymuş. Bunlar bayağı bedava koymuş. 675 M bunu çektim. 140 M'de nakit yok yalnız ölümcüle. Bir yazalım. Bir saniye. Hayda, internet gitti krallar. Geldi geldi, tamamdır. 1.10 40 M'ye de bunu aldık. Şimdi tekrardan kursun 39 116'ya. Safir'de aslında alsak olur da. Şimdi bölümü de bitirmek istiyorum açıkçası. O yüzden pek yanaşmıyorum krallar. Çünkü köye gideceğim biliyorsunuz. Bayağı bir olmayabilirim. Bu internetlere ne oluyor bu arada ya? 138 sağ olsun, teşekkür ederiz. Safir'de ne diyor? Sıkıntı yok diyor. Safir'de de 25 koymuş da. Safir'i almayalım ya. Şimdi bölüm bitireceğiz. Satamayız da onu. Yani bir bölümde satacağımızı sanmıyorum. Neyse bakalım. Safir kalsın kral diyelim. Al diyor da kalsın ya. Neyse bakalım, ben yayını kapatayım yani kaydı. Şuna da artı basıp sonra pazarımızı kurmaya geçelim. 9 tane kutsamayı da harcayalım artık. Biraz modum düşük şu ara biliyorsunuz. Geçeceğini de sanmıyorum. Ne diyeyim, şuna son kez bir bakayım. Çok güzel kar ederim diyor. Simyadan diyor. Aslında edebiliriz de bilmiyorum şimdi piyasasını bilmediğim bir şey de almam yani. Normal diye almadım. Tanıdığın yok mu annene sor kanka diyor. Ya şimdi hesaplıyorum ben şöyle bir. Misafirleri 5 won olsa. Yani şeyleri misli, matları. 10 won'a parlak çıksa 20 won'a, yani 11 won'a parlak çıksa 22 won'a, 25 won'a anca eder yani. Tahminim bir fiyat çıkarıyorum ben size. Yani edecek krallar bence 25, en fazla 26 eder. Neyse bakalım, laf fazla uzatmayayım. Şuradan görmüş olduğunuz kutsamalarla Dolunay'a bir girişelim. Bakalım ne diyecek bize. Güzel, artı 5 şöyle üstte aldım. Yok mu bir artı 9'umuz ilk tek seferde diyorum. Artı 6 güzel gidiyoruz. Kaşın tuttu bir de.
Artı 7, hadi bakayım. Oo diyor. Şimdi ağzımızı açtık. Çok açtık. Büyük ihtimal ütüleyecek.
Cebinde para mı var lan köpek?
Abo paramız yok la. Bunu da bozduramam şimdi. Sonra devam ederiz diyeceğim. Bu da olmaz şimdi. Dur bir ben para ayarlayayım 3-5'e bulabilirsek. Lakta çok var. Ne oluyor oyunda anlamıyorum. Benim internet mi kötü? Tekrardan kayıttayız görmüş olduğunuz gibi. Dolunay basacaktık tabii ki. Basamıyoruz. Yak bulamadık. Para bulamadık. Ondan istedik. Bundan para istedik.
Bana para ver, bana para ver.
Şimdi bunu da bozmak istemiyorum açıkçası. Zaten keyfim de pek yok. Dediğim gibi. Artı olarak şurada birkaç item var. Size tanıtmak istiyorum. Eğer elit itemleri arıyorsanız, yani elit sayılabilecek parçalar var. Çok elit de değildi. Siz yine fiyat verirseniz anlaşırsınız. Tabii işinize yararsa alırsınız. Zorla aldıracak değiliz şu saatten sonra. Görmüş olduğunuz cennet bilezik, hatta pazarı elit olanlarını komple göstersem olur. 15 şimşek, 20 şeytan, onda delicisi var. Eğer şey yapan varsa, yani neydi onun adı? Ejder yapabilen varsa bu bileziğe sahip olmalı bence. Fiyatı görmüş olduğunuz gibi 30 won, altın üstünü konuşursunuz. Ne olacağını kendiniz karar verirsiniz. Artı olarak Titan Art 9 var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu piyasa altı alınır 3 pazarıyla iletişime geçebilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu pazar değil tabii ki. Şu pazarla iletişime geçebilirsiniz. Titan'da gösterelim. 10 yarı 8 güç var. 7 efsun bir kalkan. Fiyat şu an 35 won. Teklif verirseniz anlaşırsınız. Bir bakarsınız duruma göre niye gideceğine siz karar verirsiniz. Şimdilik de bu kadar. Ben gidiyorum, pazarımı kuracağım. Bu da son pazar olacak. Büyük ihtimal son pazar. Satış olduğu zaman videomuz yayına girer. Şu an ayın 31'i. 31 won var. Ne oluyor ben de anlamadım. Böyle bir döngüye girdik şu anlık. Neyse bakalım. Şimdi gidelim, dediğim gibi pazarımı bir kurayım ben. Ondan sonra da rahat rahat uyuyalım. İnşallah yarın sabah bol satış olur. Videomu editlerim. Akşama doğru da atarım. Pazarımızı hemen ayarladım. Kurmak üzereyiz yani, görmüş olduğunuz gibi. 31 won paramız var, biliyorsunuz zaten, daha önce söylemiştik gerçi. Artı olarak görmüş olduğunuz itemler var. Simyaları bir gösterelim. Koyduğumuz fiyatları 6.75 aldık. 8.88'e koyduk. Zor gidecek bir simya şu anda. Neden derseniz çok var piyasada bu tarz. Ve ucuz koyuyorlar genelde. Yani 7.5-8 civarında koyuyorlar. Biz biraz pahalı koyduk. Ha gece olur da birinin <laughs> pazarı falan bozulur da biz iki giderim diye. Yani hiç belli olmuyor bu işler. Zırh 1.75. Bu zırh 1.62.5. 1.50'ye aldık. Hatta 8 M'ye daha düşsek 1.42 almış gibi olduk. Çünkü yanında bir tem de almıştık. Onu 8M 9M karla sattık büyük ihtimal. 2 won deri çizme, 2 won görmüş olduğunuz Neydi bu? Pala artı olarak 78'de küpeler filan düştük. Başka da bir şeyimiz var mı ya? Başka da bir şeyimiz. Şöyle şurayı bir çekeyim. PM'lerden görünmüyor. Başka da bir şeyimiz görünmüyor. Şu dolunayı da artık yarın artısını basarız. Şimdi paramız yok. Paramız olsun. Won bozdurmaya gerek yok. Bu bölüm için de hallederiz yani o işi. Alt kutsamayla artık art 9 olursa olur. Tamam da şöyle tıkladık mı? İnternette de nasıl sorun var böyle ya? Ya benimki sıkıntılı ya da gerçekten bir sıkıntı var. Neyse bakalım. Fazla boş yaptık gibi geldi bana. Sabah olsun inşallah satış olmuş olur. Şöyle bir 50 won'u görürsek bölümümüzü kapatırız. Biraz kısa olmuş olabilir ama idare eder yine de krallar. Bu arada bu çekilişle ilgili bir şey söyleyeyim, öyle kapatalım. Yani çekilişi kazanan arkadaşa ne ben ulaşabildim, ne o bana ulaşıyor, ne yazıyor. Şurada şimdi yukarıya gelecek bir link koyacağım. Yani şu sağ üstte büyük ihtimal bir link gelir yani. Oraya tıklarsanız çekilişi kimin kazandığını, yani Sinan Yavuz diye bir arkadaş kazanmış da sen kazandın, haberin olsun yani Sinan Yavuz. Bu videoyu izliyorsan o linke tıklayıp ya da bu videonun altına bir yorum bırak, sana ulaşalım yani. Şu an ulaşamıyorum. Bu da son video yani, öbür videoda bilgin olsun çekilişi değiştireceğim. Çünkü 3 videodur bekliyoruz, kimseye de vermedik. Şimdi yani kimseye de vermemişken sen de almıyorsan yani sahip çıkmıyorsan bunu başka birine vermek lazım diyorum. Yeniden bir çekiliş yaparız büyük ihtimal. Kısa bir videoyla. Neyse bakalım, lafı yine fazla uzattık. Bir de boş yapıyoruz. Yarın sabah görüşürüz. Pazarımızı an itibariyle bozmuş bulunuyorum. Krallar, görmüş olduğunuz gibi. Şu an neden webcam yok derseniz köydeyiz. Köyde de şartlar el vermiyor yani kamera açmak için, webcam açmak için. Artık bir bölüm daha böyle idare edeceğiz. Yani bundan sonra biraz, bundan öncesi biraz kameraydı. Yani çoğu kameraydı. Bundan sonra bir bölüm daha kamerası çekeriz büyük ihtimal. Yapacak bir şey yok ona. Ondan sonra da tekrardan webcam'imize kavuşuruz. Neyse bakalım, 38 won paramız olmuş. Görmüş olduğunuz gibi neler gitmiş şöyle bir düşünüyorum. Burada görmüş olduğunuz parçaların hepsi 1M 250'den gitmiş. Büyük ihtimal biz burayı 125 yani 1.10'a koyuyorduk yüzlüsünü, gitmiyordu. Bunlar tekrardan ayırırız. 1.25'e koyarız. Giderler büyük ihtimal. Abonoz duruyor mu? Duruyor abonoz. Artı olarak ne vardı? Simyalar vardı. Simyalarımıza bakalım. Şurada misli yeşim duruyordur. Yoksa para uçardı yani. Yakut da duruyor mu? Yakut gitmiş. Artı olarak şurada var mıydı? Tamamdır. Şimdilik görmüş olduğunuz itemler kalmış. Ben bir geziş daha yapmayacağım yani. Tekrardan depomuzu kuracağız. Paramız biraz artınca tekrardan bölümü kapatacağız inşallah. Bu bölümde böyle olsun. Biraz az olsun bakalım. Köyde işler falan var. Biraz da anlayış gösterin yani krallar. Artık diğer bölümler, hatta bir bölüm daha sıkıntılı olabilir. Ondan sonraki bölümler artık uzun uzun tek gelecektir. Yani şu anlık video büyük ihtimal 15 dakika çıkar çıkmaz. Neyse lafı fazla uzattım. Ben tekrardan şimdi depomu ayarlayayım. Kuralım. Ondan sonra da satış yapınca bölümün sonunu getirelim. Pazarımızı hemen kurdum. Fiyatları hafiften göstereyim size. Hatta çoğunda düştüm bilginize yani. Bölüm sonu olduğu için.
Uygun fiyatlara gitsinler dedim, fazla uğraştırmasınlar bizi. 80 M falan yaklaşık olarak bundan düştüm bilginize yani. Tamam'a tıklayalım. Şöyle bir kaba hesap yapalım paraya. 38 won var. Ne dedik? 38 won 62 M var. Artı olarak şöyle 39 40 won desek. 41 42 won şöyle hepsi beraber. Kimya satılırsa 50 won. Artı olarak şu ikisi var 5 won'a 55 won ediyor. 1 won da 1.5 won da bu ise 56.5 won. 57, 58, 59, 60 won'a yaklaşmış bulunuyoruz. Yani iyi bir kar ettik denebilir. Yani bu bölümde az oldu ama çok kar var diyebilirim. Başta çok kar ettik. Neyse ben yine boş boş fazla fazla konuşuyorum. Buralar satılsın bakalım. Satıldıktan sonra da videomuzu yükleriz. Şu an ayın 1'i olmuş. Büyük ihtimal bu video ikisinde gelir. İşler yoğun çünkü. Bakalım ne olacak, bizi neler bekliyor. İtemler satıldıktan sonra görüşürüz. Bölüm sonuna gelmiş bulunuyoruz artık krallar. Şöyle bir bakalım. 54 won 93 mi? Yani 55 won gibi güzel bir paramız var. Kalan itemleri sayalım. Küpeyi de sattık bu arada. Küpeye takas ettik. 2.1 artı görmüş olduğunuz küpeyi aldık. Yani kar ettik sayılabilir. Biraz da olsa karımız var. Bu bölümde de çok boş yapmışsın. Bildiğiniz gibi falan değil. Video çok uzun. 40 dakikayı falan buluyor. Ne yapacağım, nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Şu dolunayda son olarak artımızı basalım. Daha görmüş olduğunuz itemler mevcut. Yaklaşık olarak burada da bir 3.5 3 won en kötü 3 won daha yatıyor yani. 58 won'a 59 won'a yaklaştık diyebiliriz. 60'a adımımızı atıyoruz artık inşallah. Yavaş yavaş 1 won'dan 80 won'a serisini bitireceğiz bu gidişle. Piyasa çünkü düzeldi. Güzel gidiyor itemler. Şu dolunaya da bir artımızı deneyelim. Geçen yak bitmişti. O yüzden deneyememiştik. Düştü. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Hadi bakayım bir 7 daha. Güzel. Şimdi 8 yapalım. Haydi çok zorladı. Son şansın. 7 oldun mu? Olmadın. Düştü krallar. Başka da kutsamamız yok. Kaçta kalacak? 7'de kalır geçerse. Geçti. 7'de kaldı. Diğer bölüm başına inşallah böyle bir art 9 denemesi tekrar yaparız o dolunaya. Bu arada köyde olduğum için işler çok yoğun. Yani montaj da yapamıyorum. İnanmazsınız ama bugün yaklaşık olarak saat sabah 8'den akşam 5'e kadar internet yoğdu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu videoyu biraz erken editleyecektim. Erken atacaktım tabii ki ama ortam müsait değil. Yani elektrik yoktu. O yüzden pek uğraşamadık. Hiç uğraşamadık hatta bir şeyle uğraşamadım yani doğru düzgün. Neyse bakalım krallar. Böyle 55 won'a yakın paramız var. Başka da itemimiz yok. Şurada görmüş olduklarımızdan hariç. 59 60 won demiş. 59 60 won'a yaklaşıyoruz demiştik. 58 59 civarına. Beni buraya kadar izlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.